Bugün başkent Ankara'da önemli bir toplantı gerçekleşecek. AK Parti'nin 794 belediye başkanı Başkan Erdoğan'la birlikte koronavirüsle mücadelede gelinen son durumu, alınan önlemleri ve alınabilecek önlemleri masaya yatıracaklar.
AK Partili 794 belediye başkanı koronavirüse karşı önlemleri görüşmek üzere toplanıyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında bugün gerçekleşecek toplantıda gündem Kovid-19 sürecinde atılan ve bundan sonra atılacak adımlar olacak. Toplantıda 31 Mart yerel seçimlerinden sonra belediyelerin çalışmaları, pandemi sonrası belediyecilik vizyonu ve yerel yönetimlerde yeni yol haritası değerlendirilecek. Toplantıda Erdoğan'ın belediyelere yeni talimatlar vermesi bekleniyor. Pandemi sürecinde AK Partili belediyeler gönül belediyeciliği ilkesi doğrultusunda hizmet vermişti. Bu kapsamda vatandaşlara ücretsiz maske dağıtımı yapılmış, vefa destek grupları da ihtiyaç sahiplerine yardımlar ulaştırmıştı. Bugünkü toplantıda salgın sürecinde vakaların artması durumunda alınacak önlemler ve belediyelerin yapması gerekenler bir kez daha ele alınacak.